Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 29 Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erkenden geldi. Ben de sizlere erken çekim yapmak istedim. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım 29 Aralık Perşembe günü neler geliyor, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle yuvarlak antik kaseler var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar fiyatları ise 60 lira arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane var arkadaşlar. Şöyle sizlere bir de böyle. Evet, bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 60 lira arkadaşlar. Evet, renk seçenekleri de şu anda kırmızıyla yeşil var arkadaşlar. Bu farklı renklerde mevcuttur. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle göstereyim. İki nolu saklama kabı var. Bu şekilde onu da sizlere göstermek istedim. Evet, bunlar da kaç litreymiş? 2 litrelik bu şekilde. Bunların da fiyatları 13 lira arkadaşlar. Evet, burada ise yumurtalık olanı da var. Onda. Evet, bunlar bu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Burada ise böyle yumurta aparatları var. Saklama kapları. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. 15'li bu şekilde yumurta saklama kabı. Bunun da fiyatı 13 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise şöyle göstereyim. La markasının bu şekilde renkli bardakları da 29 Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar. Evet, bunların böyle farklı renkleri de gelecek. Şu anda yeşil rengini sizlere gösteriyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise bu şekilde yağlıklar var. Şöyle sosluk ve yağlık olarak geçiyor. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri, desen seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu da bu şekilde fiyatları 10 lira arkadaşlar. Evet, şimdi ise buraya geçiyorum. Evet, burada ise böyle kesme tahtaları var bu şekilde. Bunlar da gayet güzel. Şöyle göstereyim, bunlar o 315'e 215 santim arkadaşlar. Saban kesme tahtaları, bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Evet, bunların mavi, pembe, beyaz, bir de böyle yeşil, pembe renkleri var. Şu anda bu renkler mevcut. Fiyatları ise 20 lira bunların fiyatları. Evet, burada ise nihaleler var. Bu şekilde göstereyim bunları da sizlere, böyle mor Bir de böyle kare olanı, bir de yuvarlak dediğim gibi bu şekilde bunlar farklı farklı renkleri var. Evet, bunların da fiyatları 18 lira arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da gayet güzel silikonlu. Evet, burada ise silikon servis gereçleri var bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 18 lira bu şekilde farklı renkleri var. Spatulası, evet fırçası var. Şöyle fırçasını da göstereyim sizlere. Kaşık var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 18 lira arkadaşlar. Burada ise zaten bayağı var. Burada arkadaşlar bu şekilde göstereyim sizlere. Rengarenk çeşitleri var. Evet, burada ise emaye kızartma tenceresi var. Bu da bu şekilde şöyle göstereyim. Bunlar 20 santim çapında. Evet, siyah rengi, bir de böyle beyaz rengi var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunlar kapaksız oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatları ise 100 lira bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde borcamı var. Borcam kase, bunlar 3 litrelik oluyor bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 70 lira. Evet, bu şekilde. Evet, burada ise lava döküm tavası var arkadaşlar. Evet, bunu da şöyle sizlere gösterebilirsem. Evet, bunun da fiyatı 350 lira arkadaşlar. Bayağı ağır. Evet, bu şekilde arkadaşlar lavanın bu şekilde tavası. Fiyatı ise 350 lira arkadaşlar. Evet, burada ise böyle eşofman alt var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 100 lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, burada ise Lav markasının bu şekilde su şişeleri var. Evet, bunların fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise Lav markasının bu şekilde saklama kapları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 13 lira arkadaşlar. Burada ise kupa bardakları var. Bunlar böyle desenli, gayet güzel. Şöyle yakından göstereyim. Fiyatları ise 13 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, bunlar da böyle yeni yıldaki böyle süslü gayet güzel termoslar arkadaşlar. Bunlar şu şekilde yeni yıl konsepti. Evet, bu şekilde olanı da var. Evet, bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde.
Evet, burada ise Kiwi markasının bu şekilde cezvesi var. Evet, bunun da fiyatı 109 lira arkadaşlar. Böyle kahve tonlarında olanı var. Tabii ki farklı renkleri de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar 29 Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise yeni yıl için bu şekilde çerezlikler de var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 20 lira. Şöyle sizlere farklı desenleri var mı diye böyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, böyle çam ağaçlı bu şekilde olanı da var. Bakalım. Evet, bu şekilde kırmızı olanı da var arkadaşlar. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bunlar yılbaşına özel ürünler. Evet, burada ise La markasının bu şekilde meşrubat bardakları var. Bunlar 365 cc çapında, gayet şık ve güzeller arkadaşlar. Bayağı da büyükler. Zaten renklerde şöyle mevcut. Fiyatları ise 12 lira. Evet, bu şekilde kupa bardakları var arkadaşlar. Bunlar da şöyle göstereyim. Evet, bunlar da yılbaşına özel, gayet şık ve güzel. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel arkadaşlar. Çok beğendim ben. Şu şekilde göstereyim. Evet, burada ise Boriskat bardaklar var. Evet, bunlar da bu şekilde. Bunlar da yeni yıla özel. Fiyatları ise 20, bunlar da 15 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da gayet güzel ve şık. Evet, burada ise makarna tabakları var. Bu şekilde Keramika markasının bu şekilde makarna tabağı, fiyatı ise 25 lira. Bu şekilde göstereyim. Evet, burada ise metal tepsiler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 35 lira. Bunların böyle farklı renkleri de var. Şöyle buraya bırakayım. Bir de şöyle bir rengi var. Evet, açılırsa tabii. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Alt kısmında sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları 35 lira. Evet, Apila'nın bu şekilde dijital baskülü var. Bunun da fiyatı 120 lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde baskül arkadaşlar. Fiyatı ise 120 lira. Evet, Apila'nın bu şekilde düzleştiricisi var. Bir de bukle makinesi. Bunun da fiyatı 100 lira bu şekilde.
Evet, burada ise Luminac markasının bu şekilde makarna tabakları var. Evet, bunlar da böyle siyah ve beyaz renkleri var. Fiyatları ise 35 lira. Evet, burada ise pizza tabakları var. Onları da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da böyle siyah ve beyaz rengi var. Fiyatları ise 40 lira bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde süzgeç, çift katlı süzgeç var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde böyle farklı renkleri de var. Tabii ki bu şekilde mavi, gri, kahve tonları. Fiyatlarını göremedim arkadaşlar ama yorumlar kısmında yazarsanız sizlere söyleyeceğim. Evet, burada ise Hobby Life markasının bu şekilde üçlü trend saklama kapları var. Bu şekilde çay, kahve ve şekerden oluşan bu şekilde var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 35 lira. Evet, burada ise çift renkli kaseler var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da bayağı büyükmüş. 14 santim çapında bu şekilde renkleri de mevcut. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde pasta tabakları da var. Evet, bunlar da 19 santim çapında, fiyatları ise 15 lira. Evet, burada ise Luminac markasının bu şekilde fırın kabı var. Evet, bunun da fiyatı 15 lira bu şekilde. Evet, Lav markasının bu şekilde bardak, çay bardakları var. Bunları da şöyle bir tanesini indirip sizlere göstermek istiyorum. Bunların da fiyatları 120 lira. Evet, bu da bu şekilde bardağı. Bir de altlığı. Evet, şöyle desenleri de gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları dediğim gibi 120 lira. Evet, burada ise dondurmalık var. Bunlar da 165 cc çapında bu şekilde. Fiyatları ise 10 lira. Evet, burada ise emojili bardaklar var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da 345 cc çapında, fiyatı ise 8,5 lira. Evet, burada ise kulplu borosikat bardakları var şu şekilde. Bunların da fiyatları 20 lira. Burada ise mama kavanozları var. Bunlar da 370 cc çapında kırmızı ve mavi renkleri var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Burada ise böyle baharatlıklar var. Cam kavanoz ve baharatlıklar. Evet, bunların da fiyatları 20 lira bu şekilde. Evet, baharatlığı da sizlere göstermek istiyorum bu şekilde.
Burada ise cam mama kavanozları var. Bunlar da 200 cc çapında. Fiyatları ise 8 lira. Bunların da böyle farklı farklı renkleri var. Evet, burada ise Renga'nın bu şekilde tuzluk ve biberliği var. Bunların da fiyatları 4 lira 50 kuruş. Yine böyle her evin markasının bu şekilde tuzluk ve biberliği var. Bunun da fiyatı 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise vakumlu yemek kapları var. Bunlar da bu şekilde ikili olarak satılıyor. Bu şekilde fiyatları ise 50 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.